Merhaba, ben Edip. Biliyorum çünkü videoların altına asılan yazılar var. Önce onları yazmaktan kurtarayım. Biliyorum saçlarım dağınık, özgür kalsınlar. Maalesef saçlarıma pek vaktim yok. Yani bırak doğal olsun. Biliyorum meymenetim bozuk. Çünkü böyle vitaminli bir sakal bırakmıyorum. Maalesef bu konuda özgür değilim. Belki de böylece balansını yapıyorum, <laughs> dengeliyorum. Biliyorum Türkçem bozuk. Ama şunu bilmiyorsanız adil olunuz lütfen bunu öğrendikten sonra. 23 yıldır Arizona'da yaşıyorum. Evde Türkçe konuşmuyoruz. Benim eşimle İngilizce konuşuyoruz, Türkçe bilmiyor. Öyle maalesef. Aslında istedim ama olmadı. Çocuklarımla ilk başta Türkçe konuştum ama olmuyor yani. Evin dili zor oluyor. Eşime öğretmem lazımdı ilk başta. Onu da beceremedik. Onun için yani düşün yani 23 yıl benim gibi Arizona'da yaşasanız, Türkçe konuşmazsanız, ha böyle kendi kendinize benim gibi Türkçe konuşsanız ne kadar Türkçeniz olur. Bu arada bazılarınız da kafayı buna takacak çünkü dün bir video astım. O videoyu meğerse öteki tarafta odada çekmiştim. Bu görünüyormuş arka planda, dikkatli birisi. Çok seviyorum bu dikkatli, meraklı arkadaşları. Ama Klato'ya çok kafa takıldığı için ve bir de her şey çarpık Türkiye'de. Alice in Wonderland ülkesi maşallah. <laughs> Herkes bir şey ezberlemiş. Ezbere tekrarlanıyor. Düşünen yok, dinleyen yok. Var. Var da yani az maalesef ama zamanla gelişiyor. Çok güzel gelişmeler oluyor elhamdülillah. Birisi de bu sordu. Bu çocuğunu kucaklayan bir kadın heykeli. Bununla ilgili olarak da konuşacağım. Yani çünkü heykel meykel öcü diye böyle şeyden dindarlar aslında Kur'an'a göre onların büyük kısmı müşrik. Alabildiğine müşrik. Yani onların resmini çek, karakterlerin resmini çek. Kur'an'daki müşrik kelimesini yerine koy. Acayip uyuyor. Yani şirkin her türlüsünü yapıyorlar ama heykel diyorlar ve onu şey diyorlar. Aslında o da çelişkili, Kur'an'la çelişiyor. Kendi hadisleriyle de çelişiyor. Böylece kendilerini kandırıyorlar. Yani bizim heykelimiz yok, helvadan heykelimiz yok, o halde Müslümanız. Ama şirkin, pisliğin her türlüsünü işliyorlar. Hem de böyle içinde yüzüyorlar. Ne diyecektim? Ha, bugün sizinle şeyi paylaşmak istiyorum. Bir haber. Bu haber üzerine ben de hemen bir uyarıda bulundum. Uyarı bulunuyorsa Edip <laughs> Kim dinliyor diyebilirsiniz. Valla inanmayacaksınız ama bu mütevazi haliyle çektiğim bu videoların büyük etkisi oluyor. Yani insan kalite olarak etkisi çok büyük oluyor. Çünkü bu sözleri işiten, akıllarını kullanan, sorgulayan insanlar hakikat şeylerini görüyorlar burada. Bir de ben Allah'a hamdolsun, ben ipten saptan kopan bir müvahhidim. Hiç kimsenin esiri değilim, hiç kimseden çekindiğim yok. Sadece Allah'tan. Allah da haktır. Tüm şeyimle, benliğimle hakkı arıyorum. Eğer bugün yanlış olduğumu öğrensem hemen ilan ederim yanlışı. Nitekim bazı videolarımda bazen böyle konuşurken kastimi aşıyorum veyahut da bir yanlış ifadede bulunuyorum. Onu hemen düzeltici bir not düşüyorum oraya. Eğer çok büyükse onu ayrı bir video ile düzeltiyorum ki bir ara öyle bir video yaptım. Neyse, mesela geçen gün Yaşar Nuri ile ilgili bir haber vardı. Meğerse bağlamdan koparılmış, karikatürize edilmiş. Meğerse adamın kastı başka türlüymüş. Maalesef o konuda kendisine biraz eleştiri yönelttim. Onu düzelten bazı yazılar oldu, arkadaşlar bildiler. Ben onu o bölüme astım. Orada bir özür diledim. Şimdi burada şöyle diyor. Sosyal medyada devlet büyüklerine hakaret eden yandı. Başlık. Yandı. Yandınız. 23 Ekim 2012 tarihli. Facebook, Twitter, forumlar ve diğer sosyal mecralarda devlet büyüklerine ağır hakaret edenler, neyse kim tarif ediyor hakareti, ağır hakareti? Ben ağır hakaretin ne resmini gördüm ne de bir tarifi. Bir tarifi yok. Bu bütün despotların tarihi boyunca, bütün despotların, diktatörlerin kullandığı şeydir hakaret. Hakaretle seni asar. Bir söz söylersin seni asar. Bununla ilgili bir videom var. Müritleri, salakları koruma yasası ile ilgili bir şey. Mukallitleri, müritleri, salakları koruma yasası. Onu bir dinleyiniz. Yani orada Türkiye'de işte peygambere hakaret etti, dine hakaret etti diye bazı ateist veyahut da farklı düşünen insanlar, ateist de olmayabilir benim için de. Onları savunan, özgürlüğü, fikir özgürlüğünü savunan, Kur'an'ın perspektifi ve prensipleri dahilinde onu tartıştım. İşte diyorum ağır hakaret edenler yandı. Başbakan Erdoğan'ın avukatı gençleri ve aileleri uyardı. Avukat uyarıyor. Tabii buna cevap vermem lazımdı. Biliyorsunuz ben 12 Eylül'den önce hiç pervasızca yazdım. O gün inancımı samimiyetle yazdım. Hiçbir kimseyi şey etmedim, dövmedim. Yani o gün insanlar örgütler içerisinde gençler birbirlerini öldürüyorlardı. Benim kardeşim bile öldürüldü. O dönemde bir kere birisini tokatladım. Hala onun vicdan azabı var. Fatih bölgesinde birisini kovaladım, onu tokatladım. O kadar bir tokat attım. Ondan da vicdan azabı duydum.
Yani o dönemde bile hiç kimsenin parasını çalmadım, hiçbirisinin malını şey etmedim, <clears throat> zarar vermedim. Ama o gün düşüncelerimi saf, samimi, bir kısmına katılıyorum, bir kısmına katılmıyorum şimdi. İfade ettiğim için cezaevine kondum ve orada mahkemede de kendimi o şekilde savundum. Tükürdüğümü yalamadım, avukatımı dinlemedim o zaman. Daha sonra aynı şekilde devam etti ve daha sonra ben Kur'an'ı keşfedince, aklımı keşfedince, aklımı mezhep, hadis, sünnet sepetine koymuştum. Aklımı keşfedip Allah'a hamdolsun Kur'an'ı keşfedince bu sefer bana ezberletilen Sünniliğin çelişkiler içerisinde uydurma bir din olduğuna karar verdim ve o zaman her şeyi riske alarak bütün ünümü, kariyerimi ve nedir yani o gün ben en çok satan yazardım, bir kahraman olarak görülüyordum, politik geleceğim bir hayli vardı. Hepsini bütün ailem reddedecekti beni. Ondan sonra hayatım tehlikeye girilecekti biliyordum ve nitekim kitabın arkasına onu yazdım yani afaroz edip hayatım tehlikeye girecek ama dürüst olmam gerekiyor kendime karşı, başkalarına karşı. Bunu bir dürüst bir insan olarak, Müslüman olarak bu eleştirimi yayınlıyorum dedim ve yayınladım ve ondan sonra başıma gelenler çok kişi biliyor. Ve kaçmak zorunda kaldım çünkü bir şey kalmadı. Sözüm, bir söz söyleyemiyorum. Kitaplarım yayınlanmıyor. Hatta verdiğim cevaplar bile aleyhimde iftiralar, yanlışlarla dolu makalelere cevap verme hakkım bile yok. Baktım konuşamıyorum, fikrimi ifade edemiyorum. Aleyhimde veyahut da savunduğum düşünce aleyhinde yapılan saçma sapan şeylere, eleştirilere cevap veremiyorum. Hayatım da tehlikede, niye yaşayayım bu ülkede? Kaçtım buraya. Hicret denir buna. Allah'a sonsuz hamdolsun. Allah beni Kur'an'da verdiği bir vaat vardır. Kendisi uğrunda hicret edenlere Allah nimetler verir. Birçok nimetlerle Allah beni nimetlendirdi elhamdülillah. Şimdi böyle olunca yani ben Edip millete böyle diyorsun, sen niye, sen Türkiye'de değilsin diyebilirsiniz. Hayır, Türkiye'de de geldim, birkaç kere tutuklandım. Hiç çekindiğim yok. Yani hiçbir devlete, ne Amerika devletinden çekiniyorum ne Türkiye'den. Özgür bir insanım. İnşallah siz de özgür olursunuz. Neden korkuyorsunuz? Korkarsanız zelil, alçak bir şekilde bir hayata mahkum olursunuz. Alçak ve zelil olarak, köle olarak yaşamaktansa özgür bir insan olarak mücadele ver. Eğer yaşarsan fikri hür, vicdanı hür bir insan olarak yaşarsın ve çevrendeki insanlar da senin gibi olur, adalet olur. Ama onun ötesinde Onun ötesinde <clears throat> bir yaşam şey değmez yani maalesef. Neyse. Şimdi şu başlıkla yazdım. Doktor Fatih Edibo Atatürk devlet cücelerinden korkanları uyardı diye. Komik bir isim, farkındasınız. Yani altı şalvar üstü smokin. <laughs> Ve Türkiye'de şu anda öyle oluyor. Şu anda milli ve dini putlar hem çatışıyor. Atatürk putu var bir yanda. Atatürk putu derken bazıları Atatürk'ü işte ben Deccal falan gördüğümü zannedebilir. Hayır, Atatürk'ü ben bir insan olarak, önemli bir tarihi bir lider olarak yaptıkları doğrularıyla, hatalarıyla gördüğüm kadarıyla eleştiren ve takdir eden birisiyim. Ben öyle sizin gibi ya göğe çıkarıp ilahlaştırma veyahut da yerin dibine batırma şeklinde bakmıyorum. <clears throat> Onun için yani aslında Atatürk'ü putlaştıranlar, onun anıt kabrine gidip ona raporlar verenler, ona adaklar sunanlar, çiçekler miçekler aslında. Neyse o konuyu biraz daha sonra, yani onlar Atatürk'le çelişiyor. Atatürk'ün kendisi tekkeleri, zaviyeleri ve türbeleri kapatma yasasını, kanunu çıkardı 1925'te. Atatürk gidip türbelerden yardım isteyen, onlarla konuşanları eleştiren bir insandı, bilimsel düşünen bir insandı. Rasyonel birisiydi. İslam'a, Kur'an'a inanıp inanmaması tartışmalı ama deist olduğu, en azından deist veyahut da monoteist olduğu konusunda şahsen kuşkum yok. Monoteist bir kuşkulu olabilir ama deist, yani bu ikisinden birisi veya dedim. Deist veya monoteist. İşte Atatürk böyle işte dine biraz alerji duyanların istismar ettikleri bir sembol. Atatürkçülük şeyiyle bir çeşit despotluk oluşturdular. Onun adına bir tarikat oluşturuldu. Tarikat kesinlikle, yani tarikatların tüm özelliğini şey ediyor. Ki bununla ilgili yabancı sosyologların şeyleri var, çalışmaları var. Aynı şeyleri görüyorlar yani. Bütün özellikleri var. Bunu inşallah birazdan tartışacağım. Atatürk'ün hayatındaki 19'ları tartışırken. Yani aslında çok önemli bir görevi olan, bir misyonu olan birisi de tarihi olarak çok önemli bir görevi var. O Fatih ayrı. Ben şahsen yani Atatürk'ün tasvip etmediğim bir durum var. Fatih'in ise bebek kardeşini öldürmüş ve bu konuda ferman bile çıkarmış. Bu adam şey birisi yani işte alabildiğine zevkine düşkün bir tip ve iktidar hırsıyla işte sağa sola kılıç sallayan, gidip ülkeleri işgal eden, ben o İstanbul'la ilgili, İstanbul'un fethiyle ilgili iki tarafı da okudum. Yani bir Konstantinopol'da olan o olayı yaşayan birisinin yazılarını da okudum. Öbürü de iki tarafta abartı olabilir ama hiç de böyle size anlatıldığı gibi değil öyle. Yeniçeriler gittiler, insanlara özgürlük, adalet götürdüler falan hikaye. Çapulcu sürüsü, efendim bir sürü kadının ırzına geçtiler. Tarih bu maalesef, kanlı bir tarih. Yani ben Atatürk'le Fatih arasında bir şey yapılsa ilginç görüşme, tanışma, ben Atatürk'ü kat kat tercih ederim. Çok daha aydın düşünen birisiydi. Fatih babasından dolayı işte şey olmuş. Atatürk kendi gayretiyle, zekasıyla ve gayretiyle halk tarafından seçilmiş birisiydi. Fatih ise işte soyundan, bebekken bile padişah oluyor. Yani onun için benim gözümde ikisinin değeri çok farklı. Ama ikisine de tapanlar var. <laughs> Fatih Fatih diyenler var. Peygamber adına hadislerde uydurmuşlar. Ben onun için bu iki kişinin ismini alıyorum. Fatih ismi koyuyorlar insanlar. Bu konuda şey olmamış. Muhammed'de tapanlar da Muhammed ismini alıyorlar. Ama Atatürk'e tapanlar Atatürk'ün ismini yasaklıyorlar başkalarına. Yani tapıcıların, putperestlerin ayrı şeyleri oluyor, adetleri olur, hurafeleri olur. Ben bu iki ismi aldım. Fatih Edibo Atatürk. Edibo Kürtçe Edip yerine Edibo derler. Öyle koydum. Yani Türk-Kürt karışımı olsun. Başına da doktor koydum. Bu doktor şeyini pek kullanmıyorum. Ancak akademik bir yazı, hukuk veya da felsefe ile ilgili akademik bir yazı yazarsam bu akademik tilti kullanıyorum. Çünkü öyle gerekli görüyorlar ama onun ötesinde kullanmıyorum. Ama burada hoş gitti. <laughs> Doktor Fatih Edibo Atatürk ve bir de 19 harf oluyor. Tam yerine oturducuk diye. Başlık şu: Doktor Fatih Edibo Atatürk devlet cücelerinden korkanları uyardı. Aynı tarih 23 Ekim 2012. Eğer korkarsanız asıl o zaman yanarsınız. Eleştirileri sansürlemek amacını güden bu korkutma yöntemine aldanmayın. Polis devletine izin vermeyin. Paşa devleti, asker devleti gitti ama yerine eğer polis devleti geliyorsa, ki gelmenin ayak seslerini işitiyoruz. Polis devletine izin vermeyiniz. Belki de gelmiştir. Kimseye hakaret etmeyin ama eğer bir politikacının yalan söylediğine inanıyorsanız hiç çekinmeden yalancı olduğunu delilleriyle ilan ediniz.
Kamu mallarını eş dosta veriyorsa, ihale ediyorsa, çalıyorsa, hortumcu, hırsız, hırsız diye eleştirin. Dini istismar ediyorsa, din tüccarı diye tükürün yüzüne. Despot gibi davranıyorsa, despot, diktatör, diktatör, padişah, sultan diye lanetleyin. Aksi takdirde o zaman naneyi, ayvayı, kabağı hep birlikte yersiniz. Bayrağı da direğiyle birlikte yiyebilirsiniz o zaman. Ama eğer bu haberden korkmadan özgür bir insan olarak düşünüp yazmaya devam ederseniz hepinizin koyacakları hapishaneleri yok. Türkiye'de. Baş edemezler sizinle. Bu haberi okuduktan sonra şahsen Türkiye'deki devlet büyükleri iki tırnak içinde arasında gördüğüm kasıntı küçükleri, tekrar edeyim. Bu haberi okuduktan sonra şahsen Türkiye'deki devlet büyükleri arasında gördüğüm kasıntı küçükleri, bodurları ve cüceleri daha iyi eleştireceğim. Daha sık eleştireceğim. Kral çıplak iken hava atıyorsa, görünmez elbisesiyle hava atıyorsa ve devlet büyükleri diye kasılan yaltakçılar kralın görünmez elbisesini övüyorsa ve halk onları alkışlıyorsa o halk rezil olmuştur, felaketlere mahkum olmuştur. Öyle bir toplumda kralın çıplak olduğunu haykıran bir çocuk olmayı tercih ederim. Ve sizleri de o çocuk gibi davranmaya çağırıyorum. Evet. Kesinlikle şey etmeyin, çekinmeyin bundan. Özgür olun, özgürlüğünüzü hiçbir şeyle değişmeyiniz. Musa, İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden, aşağılamasından kurtarıp bir çeşit isyan ve hicret yaptılar. Bunlar bir kısmı şeyi özlediler. İşte Mısır'daki bazı, yani köleyken bile yedikleri bazı yemekler var, sebzeler falan filan, bunları özlediler. Ve Kur'an bunları diyor ki çok yüksek olan bir şeyi, yani özgürlüğü aşağılık bir şeyle değiştirmek mi istersiniz? Yani eğer bu yemekler için, bu şeyler için geri dönmek istiyorsanız siz aslında en büyük nimete ihanet etmiş olursunuz. En büyük nimet akıldır ve akıl özgürlüğü gerektirir.
Özgür olunuz. Ve hakaret, Türkiye'de hakaret şeyi kalkması lazım. Bu yasaların kalkması lazım. İftira ayrı bir olay. Hukukta hakaret ile iftira arasında önemli bir fark var. Maalesef bu farkı birçok Türkiye'de çoğu kişi bilmiyor. Hatta hukukçular bile bilmiyor maalesef. Gördüğüm bazı hukukçular hiç farkında bile değil adam. Ve Türkiye'de bu işte kafa karışıklığından dolayı bu iktidarlar maalesef işte hakaret diye bir şey çıkarmışlar. Bir ceza maddesi uydurmuşlar ve böylece sizi susturmaya çalışıyorlar. Çünkü her sözünüzü hakaret diye bunlar, bu savcılar yorumlayabilirler ve siz de korkarsınız. Ha, sözüm böyle yorumlanacak. O halde hiç eleştirmeyin. Hayır. İnşallah bu dönemi rahatlıkla, rahatlıkla değil biraz sancıyla olacak. Kısa zamanda inşallah atlatacağız ve Türkiye inşallah çok daha güzel günlere dönecektir. Türkiye'de Kürtlerle Türkler arasında barış olacaktır inşallah. Adil ve özgür bir sistem olacaktır. Bu size bağlı. Sen tek başına lider ol. Kalabalık etmek. Sen kendi görevini yap. Diğer arkadaş kendi görevini yap. Birbirinizi uyarın. Kendinizi reform edin, ıslah edin inşallah. Selam.